Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Yapraklı ajurlu yuvarlak roba çalışmamızın birinci bölümünde bir aradayız. Motif sayısı üzerinden hesaplama yaparak uygulanan bu çalışmayı ister yazlık ister kışlık iplerle hazırlayabileceğinizi bu aşamada peşinen belirtmek istiyorum. Misinalı şişlerle ve motif içi artış ve eksiltmelerle devam ettirilen çalışmamızı elbette yünümüzün kalınlığına müsavi kalınlıkta veya incelikteki şişlerle çalışmak suretiyle uygulayacağız. Görmekte olduğunuz çalışmayı Ören Bayan Merino Gold 200 serisinden pudra pembesi bir renkle hazırlıyorum. Ve yumak bilgileri üzerinde 5-5,5 numaralı şiş önerilmiş olmasına karşın yaka çalışmamı 3 numarayla, beden kısmındaki çalışmamı da 4 numaralı misinalı şişlerle ilerletiyorum. Sizlerden gelen talepler üzerine tercüme bir çalışma olarak hazırladığım ajurlu yaprak modelini kapalı yuvarlak roba olarak irdeleyeceğiz. Bu çalışmayı ister küçüklere, ister büyüklere bluz veya elbise robası şeklinde uygulayabileceğinizi ve açık haliyle de çalışmak istediğiniz takdirde modeli bir kez daha birlikte ele alabileceğimizi belirtmek isterim. Bu çalışma içerisinde yaka lastik uygulamasını ele almayacağız. Yaka bitiminden itibaren motif sıralarımızı numaralandırmak suretiyle motifimize odaklanarak ilerleyeceğiz. Dolayısıyla bu tarz bir çalışmayı donanımına güvenerek hemen başlatmak isteyecek olan hanımefendiler için motif sayısına uygun sayıda ilmekle yola çıkabileceklerini veya bilahare motif sayısına uydurmak suretiyle yaka lastiklerini hazırlayabileceklerini bildirmek isterim. 10 veya 11 tane motifle tam yuvarlak bir roba elde edilmekte ve her motif için 8 tane başlangıç ilmeğine ihtiyacımız var. Görmekte olduğunuz çalışma için 88 ilmekle yakayı ve bedeni başlatarak ilerledim.
Yaka uygulamanızı birebir hazır lastik, normal lastik veya çok ince düz örgü sıralarıyla yazlık modeller için uygulayabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta bir yakayı çalışabilirsiniz. 1,5-2,5 santim kadar birebir lastikler uygun düşecektir. Ya da benim çalışmamda yaptığım gibi polo yakamsı 3,5-4 santimlik bir yaka uygulaması da hazırlayabilirsiniz. Yaka parçamızı 3,5 santim kadar hazırladıktan sonra lastik kısmında kullandığımız şişlerimizi beden kısmında kullanacak olduğumuz şişlerimizle değiştirmeye hazırlanıyoruz. Bu uygulama sırasının tamamında bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak çalışıp geliyoruz. Bütün ilmeklerimizi daha büyük numaralı şişimize aktardıktan sonra her biri 8 ilmekten müteşekkil olan motiflerimizi yerleştirmeye başlayacağız. Arzunuza bağlı olarak birkaç tane işaret iğnesi kullanabilirsiniz. Başlangıçtan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmeği takiben yaprak motifimizi kurmak üzere bir artış, bir düz ilmek ve bir artışla ilk motifimizi tamamlamış oluyoruz. Takip eden bütün motifleri aynı biçimde hazırlayacağız. Bir kez daha görmüş olalım. 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeği takiben bir artış, bir düz ve bir artış. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Çalışma sıramızın son motifini de 7 tane düz ilmeği takiben bir artış, bir düz ve bir artışla tamamlıyoruz. Takip eden sıranın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmekle başlattığımız ilk motifini artış ilmeklerimizi ters örerek devam ettiriyoruz. Kalan ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, artış ilmeklerini ters olarak çalışıyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmeğimizi çalıştıktan sonra artış ilmeğimizi ters, düz ilmeği düz, artış ilmeğini ters olarak tamamlıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Takip eden sıranın başında da yine 7 tane düz ilmekle hazırlanıyoruz. İpinizi alış biçiminize, ilmeklerinizi atış biçiminize göre bundan sonra uygulayacak olduğunuz artışlarınızı takip eden ilmeğin düz veya ters geliyor olmasını gözeterek uygulamalısınız. Takip eden ilmeğin bir ters ilmek olduğu için ters yönden bir artış yapıp ters ilmeğimi örerek ilerliyorum. Düz ilmek, ters ilmeğimi örüyorum ve bilahare örecek olduğum ilmek bir düz ilmek. Düz ilmeğimden önce de bir artışım mevcut. Birinci motifimi bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci motifimin 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmeğini çalışıyorum. Yaprak motifimi biraz önce yaptığım gibi büyütmeye devam edeceğim. Önce bir artış ve ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi ördükten sonra takip eden ters ilmeği örüyorum. Bir sonraki ilmeğim düz geldiği için artışımı diğer yönde yapıp bir sonraki motif çalışmama geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Çalışma sıramızın son motifini uygularken de 7 tane düz ilmeği takiben bir artış, ters ilmeği ters olarak, düz ilmeği düz, ters ilmeği ters olarak örüyorum ve bir tane artışla sıramı tamamlıyorum. 5. sıramın başlangıcında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeğimi takiben arttırmış olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Takip eden ters ilmeği ters olarak, düz ilmeği düz, ters ilmeği ters olarak ve yine bir sıra önce arttırmış olduğum ilmeğimi ters olarak çalışıyorum. Yaprak motifimin iki yanında ters ilmeklerden oluşan bir çerçeve hazırlıyorum ve şu anda her motifimin içerisinde 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 tane ilmek oluşmuş durumda. Bir kez daha tekrar edelim.
7 tane düz ilmek, bir tane arttırılmış ilmeği ters olarak çalışıyorum. Takip eden ters ilmek, düz ilmeği düz olarak, ters ilmeği ters olarak ve arttırılmış ilmeği yine bir ters ilmek olarak uygulayarak ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Çalışma sıramın sonuna kadar yaprak motiflerimdeki artışlarımı uygulayarak ilerledim. Şimdi iki sıra boyunca bütün ilmekleri gördüğüm gibi örmek suretiyle devam edeceğim. Bir motiflik bir tekrar görmüş olalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmeği takiben bir ters, iki ters, bir düz, bir ters, iki ters. Bu şekilde önce bu sırayı, sonra bir sıra daha çalışıp buluşuyoruz. Çalışmamızın takip eden sırasına başlamadan önce belirmeye başlayan yapraklarımızı ve yapraklarımızın arasında kapatmaya başlayacak olduğumuz motiflerimizi gözden geçirelim. 7 tane düz ilmek örerek çalıştığımız motifleri giderek kapatmaya başlayacağız ve büyütmeye başladığımız yaprak motifimiz üzerinde de artışlarımızı devam ettirerek ilerleyeceğiz. Sıranın en sonundaki 7 ilmeklik kapatacak olduğumuz motifimizi ve büyütmeye başlayacağımız yaprak motifimizi gözlemliyoruz. Takip eden ilk motifin başından itibaren 7 ilmeklik motifin birinci ilmeğini ve ikinci ilmeğini yönlerini değiştirip tekrar sol şişimi alıp ikisini bir arada örerek bir ilmeğe indiriyorum. 1, 2 ve 3 tane ilmek örüyorum. Takip eden iki ilmeği de ikisini bir arada örmek suretiyle kesiyorum. 7 ilmeğimi sağ ve sol başındaki kesmelerle 5 ilmeğe indirdim. Yaprak motifimi büyütmek üzere bir artış, 2 tane ters, bir düz, 2 ters ve yine bir artış. Bir kez daha tekrar edelim. Sıra başında bir ve ikinci ilmeği yönlerini çevirdikten sonra bir arada örüp kesiyorum. 1, 2 ve 3 tane ilmek örüyorum. Kalan son iki düz ilmeği bir arada kesiyorum.
Akabinde yaprağım için bir artış, gördüğüm iki ters, bir düz ve iki tersi aynen çalıştıktan sonra yine bir artışla ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 9. sıramıza başlarken kapattığımız motiflerde 5 tane ilmeğimiz mevcut. Şimdi yine kapatma işlemimizi devam ettireceğiz. 2 ilmek önce sağ şişe, sonra ikisini bir arada örerek bir taneye indiriyorum. Bir ilmek örüyorum. Kalan son iki düz ilmeğimi bir arada örüyorum. Ve bir sıra önce arttırmış olduğum ilmeği daha önceki sıralarda da yaptığım gibi ters olarak aradaki ilmekleri gördüğüm gibi arttırmış olduğum ilmeği bir ters ilmek olarak çalışıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı biçimde devam edelim. Sıramızın sonuna kadar geldiğimizde kapatıyor olduğumuz motiflerde üçer tane ilmeğimiz kaldı. Büyüttüğümüz yapraklarda 3 tersle başladık. Bir düz ve 3 tersle devam ettik. Takip eden sırada hem ilmek arttıracağız hem ilmek keserek ilerleyeceğiz. Önce bir tane artış yapıyorum. Kapatacak olduğum motifi ilk iki ilmeğini sağ şişe, üçüncüsünü ördükten sonra sağ şişe aldıklarımı da üzerinden geçirerek nihayetlendiriyorum. Diğer tarafta yaprak motifime geçmeden eksiltmiş olduğum ilmek yerine bir tane artışımı uyguluyorum. Ve peşi sıra 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Ters ilmekler yaprak motifimin dış kısmını, çerçevesini oluşturuyor. Ve şimdi bir tane artışla yaprağımın kendisini çalışmaya başlıyorum. Bir düz ve yine bir artış. Çerçevesi için daha önce hazırlamış olduğum 3 tane ters ilmeğimi çalışıyorum. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane ilmeğe yine çıkmış durumdayız. İkinci motifimizi birlikte çalışıyoruz. Bir artış, ilk iki ilmeği sağ, üçüncüsünü örüyorum ve diğerlerini üzerinden geçirerek ara motifimi kapatıyorum. Peşi sıra bir artışla ilmek dengelememi uyguluyorum. Yaprağımın çerçevesi 3 tane ters ilmek, Yaprağımın kendisi için bir artış, bir düz ve yine bir artışla yaprağımın diğer yandaki çerçevesini 3 tersle çalışıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Çalışma sıramızı tamamladığımızda ara motiflerimizi kapatmış durumdayız ve yaprak motifimizin dış çerçevesi dışındaki ilmeklerinin arasından kendisini de çalışmaya geçmiş durumdayız. Takip eden sıraya geçerken başlangıçtaki arttırmış olduğumuz ilmeğimizi düz, kapatmış olduğumuz motifin ilmeğini düz ve takip eden artış ilmeğini düz olarak hazırlıyoruz. Peşinden 3 tane ters ilmek görmekteyiz. Bunları ters olarak. Yaprağımızın kendisi için hazırladığımız ilmekleri artışları dahil olmak üzere düz, düz ve düz olarak çalışıyoruz. Akabinde 3 tane tersle motif sonuna geliyoruz. Bir kez daha uygulayalım. Başlangıçta artış ilmeği düz, kapattığımız motif düz, takip eden ilmek düz. Hemen akabinde 3 tane ters ilmek görüyoruz ve aynen çalışıyoruz. Bir sıra önce oluşturduğumuz ve yaprağımıza ait olacak olan artış ilmeği düz, ortadaki ilmek düz, takip eden artış ilmeği düz ve 3 tane ters ilmekle motifimizi bitiriyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Takip eden sıramızı çalışmaya başlarken küçük bir ajuru bitirdiğimiz noktalardan uygulayarak ilerleyeceğiz ve bir taraftan da yaprak motifimizin ilmek adedini çoğaltacağız. Sıranın başında kapatmış olduğumuz motife ait 3 tane ilmeğimiz mevcut. Önce bir tane artış uyguluyorum ve peşi sıra 2 ilmeği sağ şişe, 3. ilmeğimi örüyorum. Sağ şişe almış olduğum ikinci ve birinci ilmekleri üzerinden geçirerek küçük ajurumu hazırladıktan sonra diğer tarafında da bir tane ilmek çalışıyorum. Yaprak motifinin çerçevesi için 3 tane ters. Akabinde bir tane düz ilmek ve yaprağımın damar kısmından önce bir artış.
Bir düz, yine bir artış, takip eden düz ilmeğimi çalışıyorum ve yaprağımın çerçevesi için 3 tane ters. Tekrar ediyoruz. Sıra başında bir tane artış. 2 ilmek sağ şişe, 3. ilmeği örüp geriden gelen ikinci ve birinci ilmeği üzerinden geçiriyorum. Hemen bir tane artışla ilmek sayımı dengeliyorum ve peşi sıra 1, 2, 3 tane ters ilmek. Yaprağımın ilmeklerinin birincisi düz. Damardan önce bir artış, damar ilmeğim, bir artış ve takip eden düz ilmeğim yine düz. Çerçeve ilmekleri ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 13. sıramıza geçerken önce ilmeklerimizi sayalım. 3, 6, 9, 12, 14 tane ilmeğimiz mevcut. Yan motifimizin 3 tane ilmeğini düz olarak çalışıyoruz. Yaprağımızın dış çerçevesinin 3 ters ilmeğini çalıştıktan sonra yaprağa ait olan 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeği düz olarak hazırlıyoruz. Ve diğer çerçeve için 3 tane ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 14. sıramızda da yine yaprak motifimizi büyütüp yan ajurumuzu tekrar ederek ilerleyeceğiz. Bir artış, 2 ilmek sağ, 3. ilmeği örüyorum. Sağ şişe aldıklarımı üzerinden geçirmek suretiyle küçük ajurumu ve dengeleme artışımı çalışıyorum. Peşinden yaprağımın çerçevesi için 3 tane ters ilmek. Takiben damara kadar düz ilmekler. Yani 2 tane damardan önce bir artış. Damar ve yine bir artış. Takip eden 2 tane düz ilmeğimi çalışıyorum. Ve 3 tane Ters ilmekle ilk motifimi tamamlıyorum. Yine 2 tane ilmek arttırmış durumdayız. Bir motif daha uygulamamızı yineleyelim. Bir artış, 2 ilmek sağ, üçüncüyü ör, sağ aldıklarını üzerinden geçir ve bir artış daha. Yan motifi tamamladım. Yaprağımın çerçevesi için 3 tane ters, 1 ve 2 tane düz. Damara geldiğim için bir artış, damar ve bir artış, 2 tane daha düz ve 3 tane ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Takip eden sıramızda 3 tane düz ilmekle yan ajurumuzu başlatıyoruz. 3 ters çerçeve ilmeğimiz mevcut ve arada yaprağımıza ait olan bütün ilmekleri 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimizi düz örgüyle örüyoruz ve çerçevemiz için 3 tane ters. Bir kez daha yineleyelim. Yan ajurumuz için 1, 2 ve 3 tane düzle başlıyoruz. Yaprak motifinin çerçevesi 3 tane ters ilmek. Yaprak motifinin kendi ilmekleri 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz ilmek ve akabinde 3 tane ters çerçeve ilmeği. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 16. sıra başlangıcı da daha önceki sıralarımız gibi bir artış, 2 ilmek sağ, 3. ilmeği ör, ikinciyi ve birinciyi üzerinden geçirerek ajurunu oluştur ve bir artış yap şeklinde başlıyor. Akabinde 3 tane Çerçeve ilmeğimiz ters. Yaprağımızın damarına kadar olan ilmeklerimiz 1, 2 ve 3 ilmeğimiz düz. Yine bir artış, damar, artış, 1, 2, 3 ilmek düz ve 3 tane tersle bitiyor. Yani yine yan ajurumuzu uyguluyoruz. Çerçeve ilmeklerimiz değişmiyor. Yaprağımızın ortasında damarın sağından ve solundan birer tane ilmek arttırmış oluyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde çalışalım. 16. sıramızı tamamladığımızda her motifimizde 3, 6, 9, 12, 15 ve 18 tane ilmek bulunuyor. 17. sıramızda oldukça tanıdık. Başlangıçtaki 1, 2, 3 tane ilmeğimizi düz, yaprağımızın çerçevesini 3 tane ters ve yaprağımıza ait ilmekleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz ve 3 ters de çerçevemiz için olmak üzere uygulanarak tamamlanıyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Çalışmamızın 17. sırasını tamamladığımızda her motifimiz için başlangıçtaki 8 tane ilmeğimizi 18 tane ilmeğe çıkartmış olduğumuzu ve toplamda da 198 tane ilmeğe ulaşmış olduğumuzu gözlemliyoruz. Ve böylece yuvarlak robalı, yapraklı ajurlu çalışmamızın birinci bölümünü tamamlamış olduk. Takip eden bölümde ister yazlık, ister kışlık, ister büyüklere, ister küçüklere uygun olarak çalışabileceğimiz bu güzel modeli nasıl devam ettireceğimizi, yuvarlak robamızı ne noktalardan nasıl arttırabileceğimizi veya ufaltabileceğimizi birlikte detaylandıracağız.